İzmir'in Selçuk ilçesinde kırk bin dönümlük alanda üretilen şeftaliler, Mayıs ayında hasat edilmeye başlandı. Bu ayın sonuna kadar hasat edilecek olan şeftalide bu yıl rekolte oldukça yüksek ancak üreticilerde memnuniyetsizlik hakim. Şeftalinin kilosunu en fazla dört liradan satabildiklerini ifade eden üreticiler, aynı şeftalilerin market ve pazarlarda on beş liraya satıldığını, üreticilerin kazanamadığını söyledi.
Tat aroması bakımından çok lezzetlidir. Bölgemiz denize yakın olduğu için aroma rengi güzeldir. Tat dayanıklıdır. dört liraya satıyoruz. Geçen sene ben bunu bu zamanlarda yedi buçuk sekiz liraya sattım. Bu sene dört liraya satıyorum.
Şeftali'de yaklaşık kırk bin dönümlük bir alanda şeftali üretimi var. Ve Türkiye'de Adana, Mersin'de neredeyse aynı zamanda ilk hasata başlıyoruz. İlk zamanlar fiyatlar çok iyiydi ama bugün için yani üzülerek söylüyorum, şeftali üreticisi yani şeftali dalında kalsa bir dert, toplasa bin dert. yirmi beş tır ihracat çıkışı var ve şu ana kadar bin tırı geçti. Bu da ne, ne yapar? iki milyon kilo ihracat vardır şu anda.